Bedri, ne haber? Ha? Neyse ya, hadi. Bu gece son tatil günü Bedri, keyfini çıkar.
Bedri. Patronun kolunu kanadını kırdık. Geriye kendi kaldı.
Öyle kolay olmuyor işler komiser. Fazla heveslenmeyin.
Ulan Bedri. Böyle sıkıyorsun falan ya. Yarın savcıya ne anlatacaksın çok merak ediyorum.
Savcıya çıkacağımı kim söyledi ki?
Oğlum, 2 metre alanda sıkıştın kaldın. Sen neye güveniyorsun lan? He? Neye güveniyorsun sen?
Bırak lan!
Şşş! Siz biraz sessiz olun. Neye güvendiğimi anlayacaksınız.
Ne sessizliği lan? Ne diyorsun sen?
Ha, ben anladım abi. Bu şey diyor. Kuzuların sessizliğini diyor bu. Ha? Şimdi sen ne yap biliyor musun? Burada kuzu kuzu otur. Hem acıkmışsındır da biraz. Ama yok. Yok yani. Ne oluyor lan?
Baskın yedik. Pus bir yere. Alper gel. 45-45'ten 41'e. Baskın yedik. Acil destek istiyorum. Telsiz çalışmıyor, telsiz.
Abi jammer getirmişler, jammer.
Koru kendini, yapacak hiçbir şey yok.
Abi, abi, abi Bedri'yi götürüyorlar.
Alper gir içeri. Alper! Alper! Alper!
Abi şerefsizim geleceğini biliyordum.
Alacağımızı aldık. Burada işimiz bitti.
Eyvallah.
Hocam iyiyim ben, iyiyim.
Ya kardeşim kıpraşma, ver şu ayağını. Gel. Ya kardeşim sen bir yat.
Oğlum karışma. Ne yapıyorsun Alper?
Geç şöyle, sen bir yat kıpraş. Sen buyurun doktor bey siz.
Beyler ya bir sakin olur musunuz? İşimizi yapamıyoruz ya.
Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? İyi misiniz?
Oğlum siz neredesiniz? Biz sizi arıyoruz ya.
Buradayız abi ya, gördüğün gibi. <laughs>
İyiyiz iyiyiz başkomiserim, merak etme.
Hocam nasıl durumları?
Ciddi bir şey yok. Biraz sarsılmışlar o kadar.
Ne sarsılması ya? Ben var ya sapasağlam durdum, beton gibiyim yani.
O kadar da değil. İç kanama riski var. İkiniz de hastanede sabahlayacaksınız. Sen de beton kardeşim.
Yani gerek yoktu ama. Neyse.
Hocam siz onları boş verin. Sen ne dersen onu yapacak.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Abi affedersin. Tutamadık Bedri'yi. Öyle bir geldiler ki.
Oğlum saçmalamayın, boş verin. Daha ne yapacaksınız? Siz iyisiniz ya. Tamam bitti. Tamam.
Şey gücümüze gitti işte başkomiserim.
Soruşturma sakata gelmez değil mi? Bedri olmadan Sado'yu yakalamak da zora girdi.
Ya tamam uzatmayın artık ya. Geçmiş olsun diyeceğiz, önümüze bakacağız. O adiyi yakalarız ya. Öyle değil mi?
Her türlü kardeşim, her türlü. Bize siz lazımsınız. Sıkmayın canınızı. Ne oldu beton?
Sizlik bir şey yok başkomiserim.
Ha, iyi, iyi.
İyi hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. İşlemlerinizi yapın çıkın.
Emredersiniz.
İndir lan.
Yine ipten aldın kardeşini. Bu kaçıncı be abi?
Otur şöyle. Bizde saymak yok. Ben seni hiç geride bırakır mıyım? Ne zaman bıraktım?
Hiç bırakmadın abi. Büyüksün.
Ezdiler mi lan seni? He? Yordular mı?
Yok abi. Bana hiçbir şey olmaz.
Olmaz. Dayanıklı adamsın. Ama şu kumar işine de bir dayansan. Hiç bulaşmasan. O yüzden aldılar biliyorsun değil mi? Yakışıyor mu lan senin gibi bir adama böyle zara düşmek, kağıda düşmek?
Haklısın abi. Bir daha yok.
Aferin.
Sözüm olsun sana.
Dağıldılar bittiler diyorduk. Güya gözümüz de üstlerindeydi. Bak yine toparlandılar. Hele o Rıza babaları yok mu?
Vallahi bu kadarını ben de beklemiyordum abi. Herif hakikaten eski kurtmuş.
Öyle. Öyle ama orman bu. Kurttan büyük ayı var.
Ne yapacağız? Ne var aklında?
Çok fazla ortalığa çıktık. O yüzden burada takılıyoruz ya.
Sessize mi geçiyoruz?
<laughs> Titreşime aldık kendimizi. Derine geçiyoruz ama işler durmayacak. Gürültüsüz bir şekilde devam edeceğiz. Yedek plana geçeceğiz. Piyasa rahatlasın, akışta kesilmesin.
Rızalarla ne yapacağız?
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Nereden nasıl vururuz ona bakacağız. Sakin, dikkatli, inceden.
Güzel. O zaman ben 7'yi başlatıyorum hemen abi. Zaten hazırlığım da tamamdı. İstediğin zaman gider bakarız.
İşimin başındayım diyorsun ha? Aslanım benim.